Oh! Hadi! Evet arkadaşlar, günaydınlar. Saat dördü yirmi geçiyor. Yayla yolculuğumuz başladı. Hayvanları götüreceğiz. Yaklaşık iki buçuk saatlik yolumuz var. Oh! Güneş yeni yeni doğuyor. Güneşi karşılıyoruz. Hava biraz soğuk, hafiften rüzgar var. Her ne kadar Haziran ayında da olsa burada yaz daha henüz gelmemiş diyebiliriz. Henüz bahardayız. Evet, hayvanlar biraz otunu alsın. Biraz hafiften karınlarını doyursunlar. Eee! Eee! Eee, ola! <laughs> Hayvanlar biraz karnını doyurduktan sonra yola çıkacağız. Burası da su şelalesi. Geçerken yol üstü bir göstermek istedim. Burası park alanı. Burası vadimiz.
Doğanın güzelliklerle buluştuğu bir alan. Su, rüzgar ve kuş sesiyle ritim oluşturuyor. Evet. İşte şelalemiz. Yolu yarılamış sayılırız. yedi sekiz kilometre yaya yol olarak kat ettik. Şu ana kadar herhangi bir sorun olmadı. Sadece bir hayvanımıza köpme var. İnşallah onda da sorun olmazsa bu yolculuğu hayırlısıyla iyi bir şekilde tamamlayacağız. Oh. Yolculuğumuz devam ediyor. Videolardan kesit kesit size paylaşıyorum. Yaylaya gidiyoruz. Doğal olarak gittikçe yokuş yukarı çıkıyoruz. Rakım yükseliyor. Ama diğer yaylalar oranla bizim yayla ana yola yakın olduğu için bu avantajlı bizim için. Yani çok uzak ya da dağın tepesinde değil. Kısır dağın yakın bir yerde. Ana yolun kenarında. Ha! İnek! Kenarı! Mert! O kenardan git. Şey oradan değil Mert, oradan değil. Arkadan dolan. Ota girmezsin, köpen mal var. Çabuk çıkar.
Ha! Yavaş yavaş ısınmaya başladık. Hareket ederek. Güneşten değil yani, yanlış anlamayın. <laughs> Ama güneş olsaydı ilk önce burayı ısıtırdım. Daha hala ısınmadık. Sabahlar soğuk oluyor. Şu an üzerimize mont var. Oh! O zaman garibin yeri nasıl bellidir ya. Bizim o köpek var ya.
He?
Köpek. Garip.
Hadi.
O ileride bir yerden baktı köpek bile kulaklanır, tamam mı? Meğersem domuz sürüsü geçmiş bir tane de domuz yavrusu üstte kalmış. Domuz yavrusu ama biraz büyüktü yani, çok küçük değildi. Lan birden tuttu boğazından, baktık cık cık ses gelir.
Şimdi o siyah demişler mi?
He siyah o tiki miki boldururdu. <laughs> He, olan ne günaha girmişiz ya çocukken, Allah affetsin de.
O yuvadan nasıl çıkar kaçırdı? Nasıl yuvadan çıkar nasıl götürür kaçırdı?
He da. Tilkinin de her zaman yuvada iki tane e, şeyi var, giriş çıkışı var. Biri bir taraf bir taraf.
Çevir alın kaç.
Biz diğer tarafı tutuyordu, onlar diğer taraftan hariç götürürdü.
Allah Allah. Bir şey yok.
Ya şey de gazı tavuğu, tavuğu yedi de. Bizim mahalle tilki yaklaşmıyordu.
Hayır. Gördün kanka adam işte adam yok fazla.
He.
Yer çıkarsa sıkıntı. Saat altında ki. Hala altın var. Bu ticarete gel.
Daha hala var o zaman.
Altın var.
He iyi de.
Ne, nereye var? Aha bitti oğlum arkadaşlar.
Yol var ya, ne bitmez. <laughs> Ulan ne bitmez, beş altı kilometre yedik, en az on kilometre yine var.
Sen manyaksın ha bitti. Sen kaç kilometre geldin şu an?
Yarıladık şu an bence.
E tamam. Dört buçuk geldik.
E, yarısı.
Çıktık. Aha saat beş buçuk. Bir saat sonra yayladasın.
Güzel çay. Yayla çayı güzeldir.
Yanan demir.
He. Yaylanın çayını, suyunu daha doğrusu ikisi de aynı. Bir de uykusunu, hiçbir şeye değişmem.
Ha ne? Geçtim felek. Ben çıkamadım taşa.
Çok yaşlandın hele Ozan.
Sandın taştan taşa her yerden değil ki.
<laughs> Bu videodur.
Mani diyecektim ama kitap değil.
Söyle söyle.
Şaka yaptım ulan biz mani şaka. Bak.
Mert abi kenardan sürsene. Araba geçer. Dikkatli ol. Oh. Yorulduk. Evet. Size bir eski değirmen göstereceğim. Çok bilgim yok ama çok önceler yani eski. Önceden buradan bir değirmen varmış. Fazla da bilgim yok. Onun için size fazla bir bilgi paylaşamayacağım konuda. Evet. Arılar gelmiş. Güzel bir alan. Suyun kenarı ve çiçeklik. Rakım yüksek. Daha henüz burada yeni otlar yeşeriyor. Haziran ayındayız. Daha tarla. Yakınlaştırayım biraz daha. Yeni yeni yeşermiş. Burası biraz daha geç. Yani ilçeden on on beş kilometre uzaktayız ama iklim çok farklı. Bir ay sonradan takip ediyor bizim kaldığımız ilçeden. Sebebi rakımın daha yüksek olması. Uzun zamandır yürümüyoruz. Onun için nefes nefese kalabiliyoruz. Aslında ne varsa hep eskiden varmış. Emek eskiden varmış. Üretmek eskiden varmış. Artık üretmek, güçlü olmak bir hikaye gibi, bir varmış bir yokmuş. Yani ne varmış? Emek varmış. Tembellik yokmuş yani. Çalış, çalışma varmış. Tembellik yokmuş. Kazanç varmış. Helal kazanç varmış. Haram kazanç yokmuş. Herkes helalinde. Yani bu gösterdiğim değirmen çok eski. O zaman zaten bu on yıl öncesinde bile bu yol çok dardı. Tehlikeliydi. İki şerit, sadece şu kısmı düşünün. Ve bir tarafı da uçurumuydu. Ve o zaman teknolojisi yok, araç yok. Traktör her köyde bir tane zor bulursun. At arabasıyla, daha evvel öküz arabasıyla insanlar değirmenler çalıştırıyordu. Şimdi her şey makine ama insanlar değirmenini maalesef çalıştıramıyor. Değirmenini vazgeçtim.
Bahçesinde bir patates ya da soğan bile ekemiyor. Üretmekten aciz olduk. Ekmekten aciz olduk. Onun için artık bizim üretim işimizde bir hikaye oldu. Varmış. Bundan on yıl önce varmış işte. Değirmen varmış. Misal. Bundan önce on yıl önce üretmek varmış. Bundan on yıl önce ya da yirmi yıl önce ekip biçmek varmış. Bunun on yıl öncesinde bizim mahallede herkes hayvan saklıyordu. Yani herkes demesem de ilçe olduğu için herkes geçim kaynağı hayvancılık değil. Ama herkes saklıyor. Yani en az on beş yirmi hane vardı. Şimdi üç dört hane kalmış. Bizim mahallede sadece. İşte bir varmış, bir yokmuş. Var olan şey insana zarar vermez ama yok olan şey insana zarar verecek. Ve bu zararı görmeye başlıyoruz. Maliyetler yükseldi. Üretim azaldı ve gittikçe de azalıyor. Allah yardımcımız olsun. Evet. Kısır Dağı'na yaklaştık ama Kısır Dağı değil de yan sıralar bulunan dağ var. Tepesinde kar var. Şöyle yakınlaştırayım. Tam yayladayken oraya yakın oluyoruz. Görüyoruz yani orayı. Tabi yürüme mesafesinde yakın değil de görüş açısından daha yakın yani görüş. Görebiliyoruz. Yoruldun mu? Ha? Önden giden mi var? Az önce gösterdiğim şelalenin geldiği suyun kaynağını göstereyim. İşte uçurum demiştim az önce, bahsettim size. Bakın böyle bir uçurum kenarı. Eskiden daha kötüydü. Yani ulaşımlar daha kötüydü. Günümüzde ulaşımlar daha iyi ancak dediğim gibi üretemiyoruz. Uslu bir köy var, İncirpınar köyü. Bu köyden geliyor. Kaynak sudur. Güzel içilir su. Şu an bile gidip içebilirsin yani, temiz su. Evet. Hayvanlarımız mantofon, mantofon melezi, simental, simental melezi. Yani hakiki simental yok tabii ki.
Bu ırklarda yani Kars merasında en uygun olacak ırklar bu hayvanlar. Çünkü simental, hakiki simental hayvanlar her siyah şey pardon sarı alaya bir simental diyemeyiz. Melezi vardır.
Araba gel.
Oh, önden çek. Ama en verim alabileceğimiz hayvanlar bunlar. O zaman bir soru soracağım. Sen bundan bir iki yıl önce en iyi simental hayvanlar da sakladın. Has simental. Şimdi de bazılarının deyimiyle hurda hayvanlar saklıyorsun.
Aynen.
Hangisinden daha çok verim alıyorsun?
Bu hayvanlar.
Yani hurda dedikleri ne? Bizim yerli hayvanlar değil mi?
Aynen. Kırık hayvan.
İşte kazanç budur. Yani merada kullanabileceğimiz en uygun ırk bunlar. Komşumuzdur, aynı zamanda akrabamız. Bundan üç dört yıl öncesinde dört beş tane sarılı hayvanlar vardı. Ama yok, verim alamıyor yani. O kadar bakıyor, o kadar uğraşıyor. Hayvan yaylada bile aç kalabiliyor ya. Ağzı büyük, ot alamıyor. Her zaman ot yük, e, diz, diz kadarına gelecek bir seviyede olmaz. Bunun Temmuz sonrası var, Ağustos yaylada. Ot az oluyor. Kayanın dibi, dağlık alan. Bu hayvanlar gidemiyor. Dağ çıkamıyor. Ve iki yılda bir e, doğabiliyor. Emekliye ayrılmış gibi oluyorlar yani. E Y T'yi bekliyorlar o hayvanlar. <laughs> Öyle bir durum. Yani o simenteller karşısında E Y T mağduru. İki yılda bir doğum yapıyor. E, bu da bizim için çok büyük bir zarardır. Oh! Hayvanlar birbirine üstlerine e, sıçrıyorlar, biniyorlar. Bu e, boğaya gelmesi değil arkadaşlar. Yani bunlarda da bir bahar sevinci var aslında. E, çünkü ilçede meraların kısıtlı olduğu için biraz bu konuda sıkıntı çektikleri için bunları kendileri de hayvanlar da çok iyi biliyor. Hani yaylaya gidince ot daha çok bol. Her şey bol. Onun sevincini yaşıyorlar. Onlarda da bir bahar sevinci var. Onun için birbirlerinin üstlerine hareket binebiliyorlar. Bu e, tohumlama ya da çiftleşme değil. Sevinç sadece. Evet, ana yoldan çıktık. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Bir hayvanımız köpmüş. Biraz ondan dolayı endişeleniyoruz. Kırmızı olan. Beyazın önünde geçti. Takip ediyoruz onu. Onun için fazla video çekemiyorum. Tarla var, tarladan uzaklaştıralım da. Oha! Kenardan! Hayvanlar yaklaşık bir buçuk saattir otlamadı. Daha öncesinde otlattık, öyle yola girdik. Aç oldukları için ota saldırıyorlar tabii ki. Doğal olarak. Saat altı buçuk gibi galiba. Saate bakabilecek miyiz? Evet, altı yirmi beş. Evet. Yolculuğumuz devam ediyor. Açıkçası yorucu. Ve Kısırdağ karşınızda. Bu Kısırdağ Kiziroğlu'nun, ya doğrusu Kiziroğlu köyü bu Kısırdağ'ın eteğinde. Köye ait bu da. Ee, bu Kiziroğlu'nun Köroğlu olan bir hikayesi var. Onu da bir başka videoda mutlaka size anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir hikayedir. Bir atı var, Allah paça pe pe parçası var. Kiziroğlu Mustafa ağabey. Bu hikayenin Köroğlu olan Kiziroğlu Mustafa Bey'in Köroğlu olan mücadelesi, sonra o mücadelenin dostluğa dönmesi, hikayesinin döndüğü köy ve dağ burası. Tabii köyü gösteremiyoruz dağın eteğinde. Ama hikayesini size mutlaka anlatacağım. Yer yaş, geceden yağmur yağmış büyük ihtimalle. Evet, ise de var. Onun için hayvanları otlatmamaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Tabii yormadan. Ha!
Oh! İşte sevinç. <laughs> Hayvanlar seviniyor. Hadi balacan. Yavaş yavaş köçler de geliyor. Kamyonlarda. Tabii köçler gelmeden biz erken yolculuğa başladık ki köç gelince de yardımcı olalım. E, gün sıcağına kalmayalım diye erkenden yolculuk yaptık. Ana yolumuz da orada ayrılıyor artık. Mıcır yola geçiyor köy e, yayla yolumuz. Hadi. Hadi bala. Evet arkadaşlar. Şimdi yayla yolundayız. Bu yayla yolu az önceki yürüdüğümüz asfalt yoldan ayrıldı. Bu eski Rus yolu. Şöyle göstereyim. Taşlarla döşenmiş aslında. Yani normal mıcır yol değil aslında. Evet, taşlanmış. Yani eski Ardahan'a giderken eskiden Ruslar zamanı, Osmanlı döneminde. Yani eski evveliyatı bu yoldan geliyor. Şimdi buzağlarımızı getirdik. Tabi bu buzağlarımızı getirirken kamyonla çekim yapamadık arkadaşlar. Saat saat on çeyrek geçiyor. Ee, buzaları anneleriyle buluşturacağız. Buzağlar da ilk defa dışarı çıkıyor. Dışarıda alışsın hem de sütlerini içsinler. Ee, göstermez takdirde akşama göstermediğimiz takdirde inekler buzağlarının köyde kaldığını düşünerek köye kaçıyorlar. Tabi bundan da bu durumu yaşamamak için de önlemimizi alıyoruz. Ya arabalık bir iş yok da.
Bak dayı.
Heh.
Garipliğe gideriz.
Şimdi gidemeyiz.
Yani
Yarın gideriz.
Hadi. Gel. Gel. Bu arkadadır. Ah. Hop. Hop. Bir yere gitmezler. Az önce buzağlarımız kaçtı. Onun için videoyu kapatmak zorunda kaldım. İlk defa dışarı çıkıyorlardı. Şimdi yoruldular, biraz sakinleştiler, otluyorlar. Yeşili görmüşler. Buzağları göstereyim ben size yakından. Ah fıstıklar. Ne yapıyorsun? Ot mu yiyorsun? Buzağlarımızdan üç tanesi, bu üçü limuzin tohumunu attık. Bunun beyazlığı annesi alacı, ondan dolayı galiba aldı. Büyük ihtimalle. Diğer zaten yeterince tam limuzin örneği diyebiliriz. Diğeri de bu biraz kalça, kalça kısmı biraz zayıf kalmış ama bu da bir limuzin örneğimiz. Diğer bir tane küçücük var. O da komşunun boğasından gelmiş ama bu dördü tohum attık. Diğeri de simental zaten.
Daha geliyor hadi. Hadi.
Efendim.
Böyle bir inek daha geldi. Abi.
Gelsin.
O kilolu olan şişko.
Hava yağışlı galiba büyük ihtimalle. Hatta şu tarafta yağmur var. Bozmuş bir hava.
Hmm.